Nasıl bir hasara neden olup olmadığına dair elimizde kısıtlı bilgi var. Dolayısıyla o bilgiler tazelendikçe sizlerle paylaşacağız. Yetkililerin bölgeye hemen hareket ettiğini tahmin ediyoruz. Dileğimiz elbette bir yıkım, bir yaralanma, bir can kaybı olmaması. Çok şiddetli olmadığını belirtelim bu depremin ama tabii ki yerin 7,16 kilometre derinliğinde meydana gelmesi, yani yer kabuğuna bir miktar yakın olarak meydana gelmesi dolayısıyla çok şiddetli hissedilmiş olabilir. Ve ne kadar sürdüğüne dair bilgiler geldikçe elbette daha net anlaşılacaktır depremin nasıl bir etki yarattığı. 5,0 büyüklüğünde, 5 büyüklüğünde Kütahya'nın Altıntaş bölgesinde bir deprem meydana geldi. 14.04'te sevgili seyirciler 7,16 kilometre derinlikte AFAD duyurdu bu depremin büyüklüğünü ve diğer bilgileri sizlerle de son dakika gelişmesi olarak elbette paylaşıyoruz bir yandan depreme dair bilgileri. Şu ana kadar kısıtlı bir bilgi var. Yetkililere ulaşmaya çalışıyoruz. Eğer yetkililere ulaşabilirsek çok daha net bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağız.